<laughs> Şöyle diyordu Ebubekir Efendi, Ebubekir Bozbey. İster sevin, <laughs> ister sevmeyin. O bizim hocamız diyordu. <laughs> Ağlaya ağlaya ülkemi parçalıyorlardı. Bir keresinde <laughs> şöyle demişti Sultanlar Sultanı. Okyanus ötesine selam olsun. Hocamız efendimiz, bu hasret bitsin. <laughs> Dönün demişti. <laughs> Dönün efendim demişti. Bunlar burada ağlıyorlardı. Zındık kafir orada ağlıyordu okyanus ötesinde. Kıvrıla kıvrıla beddua ediyordu. Ama olan benim kahraman askerlerime oluyordu. Ağlaya ağlaya ülkemin kozmik odasına girdiler. Ebu Bülent Hazretleri şöyle diyordu. Muhterem hocamız efendimiz. <laughs> Muhterem diyordu. <laughs> Hocamız diyordu. Bizim hocamız diyordu. Ağlaya ağlaya ülkemin kozmik odasına giriyorlardı. O gün de ağlıyorlardı. Bugün hala ağlıyorlar. Ülkeyi parsel parsel satmışlardı. Aslında bilerek İsrailoğullarına hizmet ediyorlardı. <laughs> Dönün diyorlardı. Biz bütün yasaları yerine getirdik. Kanunları çıkardık. Hapis cezanı kaldırdık diyorlardı. Kahraman komutanlarımızı hapislere tıkıyorlardı. O gün de ağlıyorlardı. Bugün de ağlıyorlar. O kahraman komutanlar hiçbirisi ağlamadı. Yurt dışında olan yurt içine döndü. Hapis cezası. Dediler ki ömür boyu hapis cezanız var. Ülkemde yatarım dedi. Hepsi bu ülkeye geldi.
Hapis cezası olan da olmayan da. Onlar kahramandı. O gün de ağladınız, bugün de ağladınız. Hala ağlıyorsunuz. O suçsuz komutanlara iftira atılırken bu ülkenin başbakanı kimdi? Bu ülkenin yetkilileri neredeydi? Bu ülkenin en namuslu genelkurmay başkanı terörle suçlandı. Bir numara PKK'nın 2 numarasının gizli tanıklığıyla. Neredeydiniz? Bugün ağlaya ağlaya CHP'lileri FETÖ'cü ilan edeceksiniz, öyle mi? Öyle mi? <laughs>